Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba, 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 merhaba.
Merhaba merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ee, bugünkü videomuzda e, oyun yok arkadaşlar. Şu elimde görmüş olduğunuz Behringer e, C bir U e, kendinden ses kartlı kondenser mikrofonu çekilişle veriyorum arkadaşlar. Hazır bak burada da oynar başı var. Bak kafası oynuyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar bu mikrofonu ben kendim kullanıyordum. Ee, mikrofon çok güzel. Ama şunları e, tercih ettim. Bunlar böyle önümde, orada, böyle burada, şurada falan her neyse. E, görüntü kirliliği olduğu için e, bunu köşeye attım. Bunu aldığım için bunu çekilişle bir arkadaşa vermek istiyorum arkadaşlar. E, mikrofon on numara, yayıncı ve YouTuber e, olmak isteyen arkadaşlar için güzel bir e, mikrofon. Ya arkadaş sanki ben bunu parayla satıyorum da Osman Pazarlama filminde var ya, e, saldım gidi Everest. Hani böyle don satıyor ya, sanki ben kendimi ondan zannettim. Ben bunu satmıyorum, ben bu çekilişle veriyorum arkadaşlar.
Vallahi mı?
Para istemiyorum. Çekiliş ücretsiz arkadaşlar. Anlıyor musunuz beni? Çekiliş ücretsiz. Ee, sevgili dostlarım, çekilişe katılım şartları, hatta bunun bir dakika dur, bak burada kablosu da var. Kablosuz göndermem, kablosu da var. Gördünüz mü? Hatta bak pop filter. Hadi benden size bir tane de pop filter gönderir. Bak pop filter böyle içine tuk takıyorsunuz. Tuk tuk. Neyse. Taktınız bunu, tamam mı? Bu taktığınız zaman bir iki bir iki merhaba bir iki kuleden ee, kule konuşuyor. Ee, her neyse işte böyle. Arkadaşlar çekilişe katılım şartları kanalıma abone olup bu videoyu like yağmuruna tutmak artı yorumlar bölümüne katılıyorum e, diye yazmanız yeterli olacak arkadaşlar. Ondan sonra cığıma e, çekiliş bunun kaçı? Bir dakika, bunun kaçı? Bugün ayın yirmi sekizi. Son gün arkadaşlar, çekilişe katılımın son günü ne gün diyelim? Ee, ne gün ne gün? Çekilişe katılmanın son günü otuz bir. Yok yok. otuz bir Aralık, bir Ocak, iki Ocak. Son gün iki Ocak arkadaşlar. üç Ocak'ta ee, çekiliş sonuçlanacak ama çekilişin sonucu YouTube kanalımdan değil. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Çekilişin sonucu Instagram hesabımdan. Arkadaşlar ben YouTube'da da çekiliş yapsam, Discord'da da çekiliş yapsam, Facebook'ta da çekiliş yapsam, Instagram'da da çekiliş yapsam, uzayda da çekiliş yapsam, anlıyor musunuz? Kamboçya'da da çekiliş yapsam, Afrika'nın yağmur görmemiş ormanlarında da çekiliş yapsam, ben bu çekilişlerin sonucunu Instagram hesabımda paylaşıyorum arkadaşlar. Ona göre yetkililere duyurulur. Sonra videoların altına olur olmaz ee, yorumları yapmayın. Ya kardeşim ben çekilişe katılmıştım ama daha sonuçlanmadır. Daha önceki yaptığım çekilişlerde e, videonun altına yorumlarda dedim ki arkadaşım dedim bak ben bu çekilişlerin sonuçlarını Instagram hesabımda paylaşıyorum dedim. Adam hala da yorumlara okumadan yorumları okumuyor ama yorumlar bölümüne kardeşim nece çeki çekim ne ya? Çekim ne? Çekilişlerin sonucunu açıklamadın daha diyorlar. Arkadaşlar ben çekilişlerin sonuçlarını Instagram hesabımdan paylaşıyorum. Ona göre takipte kalın. Dediğim gibi mükemmel bir mikrofon. Hatta kulaklığı da vermeyi düşünüyorum ama kulaklık biraz deforme oldu gibi. Ama neyse önce bir bunu verelim de. Umarım e, hakikaten ama gerçekten ihtiyacı olan bir kardeşimize çıkar. Dediğim gibi son gün iki Ocak. üç Ocak'ta e, çekilişi sonuçlandıracağım. Kazanan kardeşimiz bu mikrofonu benden almaya hak kazanacak. Hepinizi öpüyorum. Bıçıks.